Tepecik kızları var ya, tepecik kızları.
Sessiz dedim.
Tofaş'a bak, yarra yemiş Tofaş, şuna bak le. Ne olmuş buna amına koyayım, sararmış attırmışlar Tofaş'a. Bir de benim tipi kes. Ananı sikeyim. Bu tip ne böyle abi? Er çarece. Şu Tofaş'ın içi. Ananı sikeyim, içini kes. Kafadan kontak. Parlayan Nike.
Kontak sarman ben değil.
Ananı sikeyim, mafya liderleri burada toplanmış. CG kes. <laughs> Ne yapıyor amına koyayım? Hop kardeşim. Selamun aleyküm yeğen. Aslan lan yarram dilin yok mu? Lan MTA mı oynuyorsun orospu çocuğu? <laughs> Text RP mi burası? Yarran oğlu. 600 mü kardeşim? Gel takiple babanı. Gel gel 3. kornada 3. kornada kardeşim dur. Dur orospu çocuğu bak zaten bir klavyem var, onu da ben yok etmeyeyim şimdi. <laughs> Kes yazmışım. 3 2 1. Ne yapıyorsun amına koyayım? Abim trafik canavarısın siz. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne yaptım ben amına, adam öldürüyordum. Yarran oğlu.
Sonuçta ne yapıyorsun amına koy.
Lan orospu çocuğu soyucuklu. Oğlum bizim soyucuklu burada ne yapıyor amına? Araba atla. Araba atla yeğenim.
Tanımadım.
Oğlum bu lan mal cevap versene. Buradakiler nereye gitti? Abi bakar mısın ya? Hop kardeşim. Kardeşim.
Evet.
Aslan bu arabadakini indirebiliyor musun ya?
Kimi?
İyi
Kardeşim bu arabanın önünde görmüyor musun?
Ne var önünde?
tanıştırayım abi.
Bu silahçı sizin mi?
Evet.
Günde kaç tane koyuyorsunuz aslan?
Bir konu abi bekliyoruz.
Daha satış yapmadık yeni açtık.
Çal ananı sikim, o ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? <laughs> Ne yaptım abi? Kaplumbağa gibi attık köşe amına kodumun.
Şimdi bir tane abimle konuştum. Onun yanına gideceğim.
Abin kim lan? Senin abin bu saatten sonra be...
Ne yapıyorsun hocam sen? Niye pitliyorsun tüm yerden aşağıya?
Arkadaş o. TikTok'a video çekiyorsun. Sorabilirsin.
Dikkat edin bak, yapmayın. Tamam.
Eyvallah eyvallah.
Bekle, arabanın yanına götüreyim.
Eyvallah. Ananı sikeyim atmayın. <laughs> Lan ne oluyor? Yarrağı yiyordum az kalsın. TikTok'a video çekiyorduk diyorum ya adam. Atla yeğenim.
Yerim ha.
Ne diyorsun lan yeğenim?
Seni yerim ha.
Oğlum bak kelimelerine dikkat et, senin için harbi diyorum iyi olmaz ha.
Bak git kardeşim benim. Bak seni yerim.
Bak çakal senin için iyi olmaz. <laughs> Senin bu tip ne amına? Senin kafanın arkası niye düz oğlum?
Ya Cihat abi artık konum at sikeceğim seni.
Bildiğin cihat sarsılmaz.
Aynen.
Firarlar lordu.
Aynen Diyarbakırlar firarlar Cihat Sarsılmaz. Cihat Sarsılmaz'ın evine gideceğiz.
O zaman gel bir kombin çekeceğiz. Testo Taylan online. Gir buraya adam akıllı bir kıyafet çek. Seri. Hızlı ol oğlum. Benim zaten kıyafet uygun. Tam Testo Taylan'ım. Teksto sikiş başlasın o zaman. Çocuklar. Acaba şey var mı lan sunucuda mikrofon? Ananı sikeyim. Dur lan bu küçük. Bunun daha büyüğü yok mu? <laughs> Ananı sikeyim bu ne? Lan bu ne amına koy? Ha siktir lan. Ver oğlum ayarı. Ananı sikeyim. Ah! İşte bu. Olay bu. Animasyonlara gir, mikrofon diye bir şey var. Yap bakayım onu. Aa gözükmüyor lan bende.
Nasıl lan?
Harbi diyorum bende gözükmüyor. Neyse atla o şekilde takıl.
Şu an bizi bekliyor. Hastane orada bak in aşağı abi oradan.
Ha tamam dur gördüm konumu gördüm.
Nerede bunun evi amına koyayım ya? Burada ev yok. Lan burada mı amına koyayım?
Hani?
Abi in bakalım.
Cihat sarsılmaz buralarda. Firarlar lordu.
Aha.
Şaka mı oğlum bu? <laughs> Cihat abi? Abi! Abi anaya bacıya kıymışlar abi.
Efendim dostum benim. Kime?
Anayla bacıya kıymışlar abi. Cihat abi.
Hepsinin amına koyayım.
Cihat abi merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba canım benim. İyiyim sağ ol sen.
Canım benim. İyiyiz iyiyiz biz de canım benim. Abi bu arada videodayız şu anda, haberin olsun, YouTube'a video çekiyoruz. Nasılsın bu arada, iyi misin?
Vallahi iyiyim. Sağ ol sen.
İşte abi bizim de bu yani konsept. Sessiz kalıyoruz, böyle yüz yüze bakıyoruz.
Eyvallah keke.
Oğlum harbi Testo Taylan videosuna döndü. Biz niye böyle sessiz kaldık? Cihat abi.
Ha keke.
Kaç yıldır abi bu şehirdesiniz, piyasadasınız?
Keke 2 yıl oldu bilir misin?
<laughs> Bileyim misin? Adana'dan geldin abi buraya. Memleket nere abi aslen?
Diyarbakır.
Ben de Cioğlu'yum abi, aslen Özgür.
Eyvallah.
Eyvallah abim benim.
Aslan yavrusunu sikmek isteyince dişi aslanı öldürürmüş.
Yani abi muhabbet ne?
Ne kadar koyuyorsunuz bu işte? Tamam.
Cihat abi.
Ah kardeşim benim.
Abi sen hangi işten bahsettin, ben onu anlamadım.
Kamera işlerinden deme. Kaç kazansınız?
Ha abi biz YouTuber'ız ya.
O nedir oğlum iyice?
Senin hayatını çekiyoruz, bunu yayacağız. Herkes seni tanıyacak, herkes seni bilecek. Hatta ne abi?
Oğlum baba firarım. Firarım ben şu an.
Firarsan.
Ha.
Kameraman tamam oğlum, yarrağımıza çek demedik. Bu işlerden böyle sağlam paralar vuruyoruz yani. Aylık yeri geliyor 500 bin.
500 bin. İllegal işler yapmışsınız de gel. Bak gençliğiniz biter ha.
Yok abi sen niye hemen 2 dakikada rollendin ya, kendine gel dayı. Göz gördü mü gönül katlanmaz ha. Bilirsin.
Yani benim demek istediğim şey bir videoda kaç koyuyorsunuz aslan?
Hayırdır ne yapacak? YouTuber mı olacak?
Ha lan YouTuber olacak.
Ananı dur!
Hareket etme.
Dur yapma! Cihat abi yapma! Azat sağlam bir laf söyle yapıştır.
Artık firarda gel. Nedir?
Ne bileyim oğlum. Ne o ses etti ne sen vermem dediğinden yapıştır abi.
Aslan besliyorsan aslan yemini eksik etmeyeceksin.
Evet abi doğru.
Sarsılmazlar her yerde ve şehirde.
Aa! Güldür güldür. Bizim engellerle böyle video çıkardık. <laughs> Videoyu kes, yaptığımız hareketleri kes. Azat, Sözcüklü ikinizin de amına koyayım. Sizin rol kalitenizi sikeyim.
Gel öldürdüm gene aklıma şey gelmedi.
Baksana bak. Cihat Sarsılmaz niye pembe beme şeyle amına koyayım Tofaş'ta kaza yaptı bir de ileride. Oğlum ben yanlışlıkla çok garip bir şey yaptım. Ananı sikeyim, bu ne? Maymun istemiyor yarrak. Ben ne yaptım mal gibi? Kardeşim selamünaleyküm. Üstad, ustam.
Buyur.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapayım?
Baksana bir buraya, biz az önce biraz kontrol et. Gelebilir misin köşeye rica et? Sana zahmet. Sana Mert bir şey verdi mi?
Mert kim ya?
Devletten olan var ya. Ben sabahtan beri rolleri izliyorum da bu hile mile mi var sunucuda?
Bilmiyorum Mert'i ben.
Sizin arkadaşlar değil mi oğlum bu? Sizin ekibi aileyi biliyoruz. Eyvallah baş tacısınız, sıkıntı yok ama ne iş bu tam olarak?
Ne iş? Yasin Efe Kaplan abi benim isim.
Ya Yasin'cim işte ben seni tanıyorum da bu bir hile dalgası mevzusu var. Senin bundan haberin var mı?
Nerede?
Bak Yasin, biz yıllardır bu hile işine kafa tutmuş insanlarız. Yani bizim sunucumuza bu zamana kadar bir tane bile hile açıldığını gördün mü sen?
Hayır abi bak ben hile olsam
Sen değilsin zaten. Senin bir tane arkadaşın bu sunucuda hile açmış. Söylentilere göre böyle.
hangi arkadaşım abi?
Bak Yasin.
Benimle niye konuşuyorsun abi? Git onunla konuş.
Şimdi kardeşim sonuç olarak hile o sizin ekipten birisi açtı ya. Bizim buna bir ayar çekmemiz lazım. Ne yapabiliriz bunu?
Bilmiyorum abi.
Araban var mı senin?
Var abi.
Çıkart bir araba, beni bir gun shop'a bırak kardeşim. Bak şimdi bunu bıçaklayacağım. <laughs> Beni bir sana zahmet bir gun shop'a. Ali size o yardım yapmadı mı?
Hayır.
Bugün tek tek.
İsterseniz ben sizi mekaniğe götüreyim, siz orada konuşun.
Sen bir gun shop'a sür, ben gun shop'tan malzemeleri alayım, sizin ekiptekilere de vereyim. Saat tam 12 şu an. Yarım saat 40 dakika sonra sizin ekipte toplansın, bir rol pası dönecek.
Nasıl yani? Yavaş.
Anlaşmalı böyle bir çatışmalı bir şeyler dönecek. Ben şimdi size silahları vereceğim.
Ha, silah var ya bizim hepimizde.
Yok biz sizinkiler gitmesin diye biz admin ekibi olarak karşılayacağız.
Ha, Tamam.
İstanbul RP iyi roller diler kardeşim. <laughs> Ne alaka?
Tamam.
Sana zahmet sen bir gun shop'a sür. Ben kardeşlerimi halledeyim her şeyi.
Kimlerle yapacağız?
Aztek Öz var. Onun dışında Ballos var. İki ekip işte sizden de aynı bir ekibi siz seçtik. En aktif ekip sizsiniz sunucumuzda. Bir tane daha ekip var, bir de var. O ekibin ismi de işte sürpriz. Bekle bakayım burada, ben geliyorum hemen malzemeleri getirip sana. Bak şimdi çocuğu bıçaklayacağım, 50 parçaya böleceğim. Bunu en iyisi cam kırıyla dövelim. Sana zahmet sür bir tane abi yeri, ben kardeşime ayarlayayım şunları.
Ben sizi mekaniğe götüreyim.
Mekanikte veremem. Olay var ya. Şu inşaata gir direkt ya. Şu oyuncular gelmesin. Amına koyayım sabahtan beri kafamı sikler.
Tamam. Abi sen meleksin değil mi? Melek kası.
Evet evet.
Benim GoPro'larım var. Hileler, beni öldürmeler, beni soymalar, silah sıkmalar.
Yani RDM mi dönüyor diyorsun sen?
En az GoPro'da 5-6 kişi banlanmaya bekleyen var.
Onun için burada işlem yapmamız doğru olmaz Efe'cim ya. Gel ben sana şunları vereyim, sen şunları al, onu sonra halleder. Başka bir zaman bakarız. AP mi vereyim size, normal pistol mü oynayacaksınız? Telsiz var mı sende?
Var.
Telsize bağlan, sizinkilere bir sor bakayım. AP mi istiyorlar, normal pistol mü?
Alo, ses kontrol.
<laughs> Benim dediğime cevap veriyor.
Melek kası geldi de pistol mu oynamak istiyorsunuz diyor.
Pistol.
Yeri neydi?
AP pistol.
AP pistol mu oynamak istiyorsunuz diyor.
Bir şey daha söyleyeceğim, onlara söyle. Sesin gidiyor mu şu an? Aç telsizi. Yoksa benimkiyle mi oynamak isterlerdi?
Yoksa ya 2 dakika beklerseniz ben ayakta uyuyorum da.
Şaka yapıyorum oğlum, manyak. Tamamdır Efe'cim, sıkıntı. Oğlum bu çocuk duymuyor mu? Alo? Lan cevap versene yarr. Bu niye cevap vermiyor oğlum? Bu sustu pustu ama. Geldim mi? Okey kardeşim. Sana zahmet bir geri geri sürsene. Geri git geri git direkt inşaatta bizim elemanlar.
Bir şey demeyeceğim ya.
Ne oldu oğlum?
Videoyu bozmayalım.
Ananı sikeyim tanrım. Ne videosu oğlum?
Sıkıntı yok abi.
Sana zahmet bir gun shop'a git.
Abi buradan Garşoba mı gidiliyor?
Nereden gidiyor o zaman yarram? Götür de gidelim.
Ama bak ne diyorsun abi? Bak GoPro açık.
Lan sikerim GoPro'yu. Ben olsam benim derim yarram. Anlamıyor musunuz siz yoktan amına koyayım ya? Devletteniz öyle yarrak yarrak olsun olsun çıkıyorsunuz amına koyayım. Devam et, bir daha görmüyorum hadi siktir ol. <laughs> Hadi lan.
Hadi inşallah. Hadi inşallah. Raconsal değilsindir.
Aa.
3. çıkışım olur.
Amına koydum raconsalı.
Lan bu tip ne? <laughs> Bu tip ne amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Raconsal?
Gelin gelin. Yarrağı yedik, bunlar 3 kişi bizi siker.
Er.
Vallahi kombin.
Birini aldım. Çıkar şu CG'yi. Ananı sikeyim, arkadaşlarını aldım gidiyorum. Sikeceğim lan arkadaşınızı.
Lan yanlışlıkla beni bırak.
<laughs> Seni var ya götten zorlayacağım oğlum, anlayacağım seni.
Oğlum raconsal beni kaçıracak.
<laughs> Yarrağı yediniz oğlum, hepinizi öldüreceğim lan. Bunu yapmayacaktınız bana. Ellemeyin dedim, dokunmayın dedim bana.
Oğlum bak beni sal.
Üçünüz beni zorbaladınız.
Bak Rakun gel sana silah vereceğim.
Beni zorbaladınız.
Gel sana silah vereceğim.
Yemin et.
Gel vallahi vereceğim gel.
Bak duruyorum, yanlış bir şey yapma. Hiçbir şeyim yok, sakin ol.
Tamam yok yemin ederim vereceğim. Tamam beni sakın bıçaklama. Bak gel seni mekaniğe götürüp bıçak vereceğim.
Bir şeyim yok ki.
Silahım yokmuş gel. Bin, bin motora, mekaniği işaretleyeceğim sana. Bin.
<laughs>
Motora bin. Ya amına.
Lan dur, dur sıkma, konuşmaya geldim, dur. Ananı. Çareci. Yarra yedik işte şimdi. Ben burada en son ananı sikeyim. Yarra yedin raconsal. Eline kalın yarra kaldın oğlum. Bak şimdi bize.
Kardeşim sen nereden çıktın ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam da sen nereden çıktın bir gel bakayım ya.
Tanımadım oğlum benim.
Kimliğini bir ver bakayım bana.
Polisim ben de. O zaman ben şöyle kimliği. Hop!
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de.
Gelin takip edin siz. Çıkaralım biz.
Ananı sikeyim, kelepçeleme ne olur.
Aşağı inmen yeterli.
Tamamdır. Hop pandiyi koydum. <laughs>
Ben asayişi toplamaya çalışıyorum.
Salih müdür ben.
Dur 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 lan dur.
Anan devam devam devam. Ananı sikim, banlayacaklar. Satılık bıçak vardır. Şunu bir ara.
Alo.
Alo, satılık bıçak varmış acaba? Satın almak istiyordum da.
Tamam kanka, 1 milyon.
Nasıl 1 milyon? Ne satıyorsun sen? Altın bıçak mı satıyorsun amına koyayım? Kapat. <laughs> Siktir. Nusret'in bıçağını satıyor sanki amına sok. Satılık silah vardır. Ananı sikim, şunu bir ara işte. Buna videomu koyduk, silahını aldık.
Reis.
Alo, silah ne kadardı acaba?
4 milyon.
Nerede buluşabiliriz?
Galeria'nın Black Gun Shop'tayız.
Galeriyanı Gun Shop. Hepinizi öldürmeye geliyorum. Ben hasmınız Mehmet.
Tamam hadi.
Hepinizin kafasını. <laughs> Hepinizin amına koyacağız. <laughs> Siktir git orospu çocuğu. Sizin amınıza koyacağız, hiç merak etmeyin. Kaçamazsınız bir yere, burayı. Yarrağı yediniz gençler. Sağ olalım arkadaşlar. <laughs> Gelin buraya gelin. Sizde var ya özel fight atacağız amına koyayım. Bir koyacağım piti. Boyut açacağım size şimdi size. Amına koyayım. <laughs> Ne oluyor? Aç oğlum aç. <laughs> Merkeze gidiyoruz. Bak şimdi şurada bir yerde bekleyin, bunun bir daha peşine düşeceğim. Hiçbir şey olmamış gibi duralım. <laughs> Öldü ama. Ne yapıyorsunuz kanka?
İn lan aşağı. Amını
Düzgün konuşun lan. Götler. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sizin de amınıza koyacağım. Umarım o arabaya bindiniz. Aha da gidiyorlar. Sizin bir de amınıza. Gelin oğlum buraya. Eceliniz geliyor amına. Gelin buraya. Gel buraya gel. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Adam sen insene
Götünüz yiyorsa inin amına koyayım hadi. Hadi inin amına koyayım hadi. Ananı sikeyim, silah çıkıyor. Errrr, fight çıktı fight. Ananı sikeyim kaç. <laughs> Ne oluyor? Bunlara var ya bela olacağım. Götünüz yiyorsa inin amına. Size dedim doğru durun dedim. Silah çekmeyin dedim. Anlamadım. Arabalar bozulacak. Aha. Aşağı indi. Ananı sikeyim. Lan kaç kaç lan ne olur. Geliyor. Gelin buraya lan.
Ne yapıyorsun reis amına?
Ne yapıyorsun neyin amına koyayım? Kanka arabalar bozuluyor, patlayacağız direkt. Dur bekle bekle. Şu an değil, bekle patlayacağız. <laughs> Silahlarını alacağız. Bekle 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 bekle. Bak ne oluyor. <laughs> Ne oldu? O korku size yeter amına koyayım. Dağıtın burayı yarraklarım. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Duvara yaslan.
Memurum.
Ne yapıyorsun oğlum amına koyayım?
Duvara yaslan.
Adamı durduk yere bu şey yaptı amına koydum videomla diye. Yarran başı. Aha bir arkada geliyor, yarrağı yedik galiba. <laughs> Yanından geçerken osuruk sesini verdim. Üf, iki büklüm oldu amına koydum. Gelin lan buraya yarraklarım.
Lan in lan aşağı.
Ne yapmaya çalışıyorsun reis sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun göt? Baylar bu 50.000 bitcoin bozulmuyor yalnız, haberiniz olsun. <gasps> Yaklaşmayın, atlarım. Atlarım. Yemin ederim atlarım. Yaklaşmayın. Öldürürüm kendimi. Yaklaşmayın. Ananı sik. Ananı sikeyim. Hop. Bunu da aldık, paketledik amına koyayım.
Ah ayaklarım ananı sikeyim.